Beysel Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Siz de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Bizi ağırladığınız için bize çok teşekkür ediyoruz. Fuarımızın ilk günü, ilk saatlerinden itibaren yoğun başladı. Gelen misafirlerinizi standınızda ağırlıyorsunuz.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz fuar hakkında?
Ya fuar hakkında misafirlerimiz, müşterilerim bizim aynı zamanda zaten. Onlara zaten gidiyorduk biz ürün satışlarımızı.
İsminizi duyurdunuz, marka haline geldiniz.
Çok şükür biz sektörde bir 30 yıldır, takriben ortalama 30 yıldır varız zaten. Bursa'da da biraz yeniydik. Bunu daha çok müşterilerimize kendimizi tanıtmak için, sektörde yaptığımız yeni ürünleri göstermek için biz stand açtık buraya. Bu da verimli. Misafirlerimiz sağ olsunlar, gelen bayağı yoğun var, ilgi var.
Standımızı muhteşem olmuş, ellerinize, emeklerinize sağlık diyoruz. Burada birçok çeşidi bulunduruyorsunuz.
İstanbul'da fabrikamız, üretim yerimiz var. Ürettiklerimizi buraya getiriyoruz. Müşterimize işte yeni yaptığımız ürünlerimizi gösteriyoruz, tanıtıyoruz. İyi yani, gayet memnunuz. Herkesin.
Tabii burada tadıyorlar lezzetlerimizi, memnun kalıyorlar. Çünkü burada siz kaliteden ödün vermiyorsunuz. Tazeliğimiz, değil mi? Doğallığımız çok önemli.
Ya kalite zaten önemli. Ürünü sattıran kalitedir zaten. Eğer hani kalite olmazsa müşterinin damak lezzeti burada kaliteyi fark ettiği zaman zaten hani talep oluyor, alıyor.
Tercih ediyorlar.
Tercih ediliyor. Artık dünyamızda da kaliteli, doğal olması, kaliteli olması ön planda. Milletimizin de zaten imkanları falan da iyi olduğu için herkes de kaliteyi takip ediyor ve onu almak istiyor. Biz de onlara hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Bölgeye kattığınız bu değerli hizmetten ötürü öyleyse ben sizi tebrik etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz. O sizin güzelliğiniz. Sağ olun.
Bizi de ağırladığınız çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Bir dahakisine gene burada aynı yerde beraber konuşuruz inşallah.
Buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler, sağ olun.